Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar sesim biraz kısık çünkü saat gece 2. Bakın gösteriyorum, saat gece 2 1 geçiyor. Hatta inanmıyorsanız biraz sonra yani ben sana şey der. Saat sesimizin falan çok içmeden başlayalım. Biraz aynı savaş oynayacağız. İlk olarak şunu da şuraya alalım. Arkadaşlar yorumlara Mr. Beast kapak fotoğrafı kalsın mı yoksa değiştireyim mi yazın. Cidden güzel bir şey olacak bu arada. Frank de birkaç saniye önce, neyse. Çok konuşmayacağım. Abi yürü gidin. Yürü git, yürü git, yürü git. Yürü git, yürü git, yürü git. Bu arada arkadaşlar ben de yani oyun oynarken çok da küfür eden bir insan değilim yani, benden çok küfür duyamazsınız. Asla, hatta bazen bazı zamanlar hiç etmediği zamanlar da olur tabii ki. Çünkü neden diyeyim arkadaşlar. Küfür etmek çok yani boş bir şeydir. Asla size küfür etmeyin. Şöyle iki tane. Çok iyi, çok iyi. Abi. Nasıl ya? Şuraya atalım. Aa, az. Yes, güzel güzel güzel. Asla benden küfür duyamazsınız dedim size arkadaşlar. Bakın hiç küfür etmiyorum. Neredesiniz lan? Ay. Ay bana oynadılar. Az. Hayır, hayır, hayır. Oğlum ölmediler. Tam bitmedi. Abicim geri çekil, bitirelim şu işi. Benim ödülümüz bir işe yaramayacak. Tamam işte, tamam sadece. Geberteceğim sizi. Geberteceğim. İşte hem bro. Toksiklik. Toksiklik. Boş. Bu arada hiçbir ödül vermiyor, bir işimize yaramıyor. Böyle bir kadar döndüreyim. Orada niye altı? Orada altı mı yazıyor? Yok işmiş. Ben 3 tane attım. Tabii ki biraz elmas harcayarak. 5. Aa, alamıyorum. Devam edelim. Trumpet. Trumpet'te bir maç atacağım sonra biraz. Brawl Stars hakkında konuşurum. Bu arada arkadaşlar, yeni bir fikrim var. Hani şu ilk böyle ilk short videolarım şey vardı ya. Şeylere geçiyorum. Hesap anlamalarım vardı ya. Onu nasıl yaptığımı size göstermek istiyorum. Video halinde. Çok da zorlanmıyorum aslında. Şöyle bir kit. Çok güzel abicim. Bu arada arkadaşlar, yeni Mortis kostümü aldım. Serseri Mortis. Yani şey çok ezici duruyordu benim için. Ne yapıyorum ben ya? Ne yapıyorum ben? Gel lan buraya. Hava atıyoruz. Problemi yok. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle bir. Ben nasıl öldürdüm? Abi. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsunuz abi ya. Şaka yapıyor olmalısınız yani. Olay bu. Kesinlikle bana şaka yapıyorlar arkadaşlar. Ay ikinciyim. Arkadaşlar, ben genelde birinci olamıyorum. Sıkıntı yani. Adamlardan olacak bir yerleri yok. Aa, gebertti beni. Devam edelim. Bu arada arkadaşlar. Oğlum bir dakika gel. Ben de var lan. Hava atamıyorsun. İyi hoş. Oğlum bir kesemedim bu arada. Şaşırdım zaten. Dedim adam nasıl kesemiyor beni. Bu arada arkadaşlar, Metan'ı kaybettik, arıyoruz bu. <laughs> Komik. Abi, na. Hoppa, fake. Aa. Abi bir <sighs> sıkıntı yok. Evet. Şimdi biraz Brawl Stars hakkında konuşalım. Arkadaşlar, Brawl Stars'ı seviyorum. Yani seviyorum. Bu. Burada falan şey. Biraz da Brawl TV izleyelim. Eğlenceli çünkü. Mesela bu saatte kimler oynuyormuş? Bu arada trompet mi bu? Aynen trompet. Trompette birinci kim? Şurada birinciyi arıyorum arkadaşlar. Şurada şu Tabii sen de Poco'lu. Abicim bunlar nasıl Brawl TV'ye çıkmış? Adamların kupasını görsek bir şey yani. Değişikler gibi. Of, Spike'ın hakkıyla kazandığı maç var. Nerede birinci miyiz? Oğlum daha Dynamite'da mı kaldı? Eyvahçık. Böyle daha iyi. Çıkamıyorduk değil mi? Doğru. Unuttum. Evet. Brawl TV. Kimi arıyorum? Bir de aramıyorum aslında. Şöyle falan oynayak. Bu arada arkadaşlar attığım Emma Frank Bey'in videosuna çok güzel bir izlenme şey gelmiş ama çok like atmamışsınız yani. Ben bayağı az like atmışsınız, o yüzden üzüldüm biraz, yalan söylemek istemiyorum. Geçen kırıldım aslında. Yani görüntüleme sayısı güzel bir 10.000 görüntülenme olmuş ama yani like da istiyorum arkadaşlar ben. Bu arada arkadaşlar siz bana fake mi atıyorsunuz ya? Yani bir abone olunuz bir çıkıyorsunuz. Ben mesela geçen dün müdür öyle bir şey OZ'de olsalı OZ'de olsalı hep sekiyordum, bana fake atıyordunuz. Şimdi orada ne işler dönüyor? Of, Kuh babamız hiper bastı. Bu arada arkadaşlar boş. O yüzden biz biraz daha maç atak ya. Mortis Song Tutorial Mal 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 tela tela. Çok seviyorum. Mortis Song Tutorial U U U U U Tu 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 cici cici tırıt. Gerisi yok. Evet bak şurada bozacağız arkadaşlar. Şimdi kestim seni. Bu kadar. Dur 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 dur. Burada bir Carl'ımız var. C-A-R-L. Sen C-A-R-L, sen ben de.
Mortis simbolüm. Mortis'e karşı saygılı olman şey yok ya bunlarda. Bu arada arkadaşlar, Mortis'e karşı saygılı olun. Siz saygı olmayın mesela, bakın. Bunu atın daha iyidir. Seni almana izin vermeyeceğim. Hatta vereceğim, boşver, üşendim. Az nar çıktın be. Nereden çıktın be aslanım? Ama güzel kupa. Evet. Bir maç daha gelir mi bilmiyorum. Ya bir ne var ki orada düşün yeni. Yeğenim hiçbir şey yok. Neyse arkadaşlar. Bitti. Şimdi size o saatin gerçek olduğunu gösterme şey geldi. Aklıma hemen göstereyim. Hemen şöyle bir videoyu durduralım. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Hemen sisteme girelim. Tarih ve saat diyelim. Bakın arkadaşlar, alt tarafından yani saati kullan diyor. Doğru yani, saat bu. Neyse arkadaşlar. Videonun da sonuna geldik. Bir Brawl Stars'a geleyim. Havalı olsun. Ne kadar havalı oldu görüyorsunuz yani. Neyse. Bay bay yani. Eğer CapCut videosunun devamını gelmeyi istiyorsanız videoya 300 like atın. Bak çok az istiyorum size. 300. Yani görüşürüz. Bye bye. Bye.